Evet arkadaşlar, konumuz dedik ki nakıs fiil. Nakıs fiil e, nasıl bir fiildi? Nasıl bir fiildi hatırlayalım arkadaşlar. Üçüncü, üçüncü harfi illetli olan. Üçüncü harfi illetli olan fiillere biz ne diyorduk? Nakıs fiiller. Son harfi, son harfi, üçüncü kök harfi illetli olan fiillere biz nakıs fiiller diyorduk. Ancak nakıs fiillere geçmeden önce arkadaşlar belirtmemiz gereken e, birkaç not var. Onlardan bir tanesi arkadaşlar, nakıs fiil, e, nakıs fiil şu şekillerde, mazisi şu şekillerde gelebilir. Bir dea şeklinde gelir, bir rama şeklinde gelir. Dea, bir rama şeklinde gelir. Aradaki fark ne? Onu size söyleyeceğim. Bir e, rahuve şeklinde gelir. Rahuve şeklinde gelir. Bir de e, radiye şeklinde gelir. Şimdi aralarındaki fark nedir? Aralarındaki fark nedir? Arkadaşlar e, şu ikisinin şu ikisinin aynel harfin harekesi fetha. Aynel harfin harekesi fetha. Dolayısıyla kendilerinden sonra gelen illet harfi elife dönüşür. Kendilerinden sonra gelen illet harfi elife dönüşür. Niye? Çünkü biz demiştik ki vav ve ye kendisinden önce fetha varsa onu elife dönüştüreceğiz. Onu elife dönüştüreceğiz. Evet. Onu elife dönüştüreceğiz dedik arkadaşlar. Kendilerinden önce aynel harfin harekesi fetha, dolayısıyla kendilerinden önceki son illet harfinden önceki harfin harekesi fetha olduğu için bunlar elife dönüşecekler. Şimdi onu biraz sonra izah edeceğiz. Diğeri ise illet e, ortadaki aynel harfi damme ve üçüncü harf vav. Üçüncü harf vav. E, damme ile vav uyumlu olduğu için vav kendi şekliyle kalır. Vav kendi şekliyle kalır. Ee, diğeri ise aynel harfin harekesi, ortadaki harfin harekesi kesra. Tabii ondan sonraki harf de ye. Ondan sonraki harf de ye. E, Y de kesra ile uyumlu olduğu için bu şekilde kalır. Demek ki üç e, nakıs fiilimizin mazisi üç şekilde gelir. Aynel harfin harekesi fethaysa bu üçüncü harf, üçüncü harf vav olabilir, üçüncü harf ye olabilir. Üçüncü harf vav olabilir, üçüncü harf ye olabilir. İki şekilde geliyor, iki şekilde yazılıyor.
E, aynel harfimiz damme ise vav'dır zaten. Aynel harfimiz kesra ise y'dir. Şimdi bunlarda bir sıkıntı yok. İkinci ile üçüncüde bir sıkıntı yok. Ancak e, aynel harfimizin harekesi fetha olduğunda üçüncü harfimizi biz elife dönüştüreceğiz. Elife dönüştüreceğiz. Biz bu elife elifi maksure diyoruz arkadaşlar. Elifi maksure iki şekilde yazılır arkadaşlar. Ya dik elif şeklinde yazılır, ya e, dik elif şeklinde yazılır, ya da noktasız y şeklinde yazılır. Bu ikisi de eliftir arkadaşlar. İkisi de elifi maksuredir. İkisi de elifi maksuredir. Peki ne zaman dik elif şeklinde yazılır? Ne zaman y şeklinde yazılır? Arkadaşlar sesim geliyor değil mi?
Evet hocam.
Evet hocam, geliyor.
Geliyor hocam.
Evet. Ee, arkadaşlar dedik ki kelimenin sonunda kelimenin sonunda bir önceki harf bir önceki harfin harekesi fetha olunca vav ve y elife dönüşür. Peki bu sondaki elife biz ne diyorduk? Elifi maksure. Elifi maksurenin iki şekil yazılışı vardır arkadaşlar. İki farklı yazılışı vardır. Birinci şekli dik elif şeklinde, ikincisi ise noktasız y şeklinde. İkisi de elifi maksuredir. İkisi de elifi maksuredir. Evet, ikisi de elifi maksure arkadaşlar. Peki elifi maksure dedik ki ne zaman dik yazılır, ne zaman y şeklinde yazılır? Arkadaşlar elifi maksure, elifi maksure eğer kelimenin üçüncü zaten en az kaç harfimiz vardı? En az üç harfimiz vardı. Kelimemizin üçüncü harfi olup da aslı vav ise vav olarak yazılır. Bakın bir, iki, üç. Üçüncü harf olup da aslı vav ise dik yazılır. Dik yazılır. Ve bunu biz tekrar vava tekrar aslına dönüştürmek istediğimiz vakit vava dönüşür. Bak. De'a dedik ama ketebe, keteba dediğimiz vakit de'ava diyeceğiz biz de. De'ava. Aslına döndürmek istediğimiz vakit vava dönüşür. Niye vava dönüştü? Kelimenin üçüncü harfi. Niye vava dönüştü? Çünkü aslı vav idi ve kelimenin üçüncü harfi. Bu arkadaşlar kelimenin dördüncü harfi olsaydı bu şekilde yazılacaktı. Ha geldik ikinci şekline. İkinci şekli kelimenin üçüncü harfi yine. Kelimenin üçüncü harfi. Ve aslı vav ise, aslı y ise pardon, aslı y ise bu sefer noktasız y şeklinde yazılır. Ama eliftir. Eliftir. Bu y değildir. Noktasız eliftir bu. Tamam arkadaşlar. Noktasız kendisinden öncesi fetha. Noktasız kendisinden öncesi fetha. Bu elifi maksuredir. Ne zaman elifi maksure bu şekilde yazılır?
Üçüncü harf ve üçüncü harf ve aslı y. Ve aynı zamanda aynı zamanda dört ve daha fazla olan bütün bütün elifi maksureler bu şekilde yazılır. Yani aslı vav da olsa, aslı y de olsa dördüncü harf oldu mu artık hep y şeklinde yazılır arkadaşlar. Evet Fatma, söyle bakalım.
Hocam ilk örnekteki vav harfini neden silmedik?
Nasıl ilk örnekteki vav harfi?
Hani dediniz ya üçüncü e, harfimiz şey ise elif gelecek diye vav yerine ama vav harfini silmediniz. Vav'la elifi yazdınız örnekte. Bunu soruyorum.
Bu bak e, bizim çekimde var ya, ketebe, ketebe, keteba, ketebu. Devam ediyoruz değil mi? De'a, bak de'a aslı de'avedir.
Evet hocam.
Aslı de'avedir. Ne yapmamız gerekiyor? Biz bu vav'ı elife çevirmemiz gerekmiyor mu? Evet. Elife çevirdik. Burada elife çevirdik. Hı. Elife çevirdik mi buradan arkadaşlar? De'a dedik değil mi?
Evet hocam.
Peki geldik keteba kısmına. Bunun da aslı de'ava değil midir? Aslı de'avadır. Bak ketebe, keteba, ketebu değil mi? De'a, e burada bizim vav'ı elife dön döndürmemiz gerekiyordu. Peki buradan döndürebilir miyiz? Hayır. Burada döndüremiyoruz. Niye? Niye döndüremiyoruz? Kendisinden sonra iki elifi gelmiş. İki elifi fethaya ihtiyacı var ve biraz sonra anlatacağım. Vav harfi fetha taşıyabildiğinden dolayı onu bırakıyoruz. Tamam mı? Yani vav'ı burada aslına dönüyor, onu elife döndüremiyoruz. Elife döndüremiyoruz. Elife döndürsek şöyle olur. D A A. Bu da olmaz. Tamam mı arkadaşlar? Yani e, bu iki ikili durumda ikili durumda açık yazıyoruz. Açık olması, kalması muhtemelse bırakıyoruz. E, dolayısıyla burada biraz sonra da anlatacağım hangi illet harfi hangi harekeyi taşıyabiliyor. E, vav harfi fetha taşıyabildiği için bırakıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Burada bunun için dönüştürmedik. Anlaşıldı mı? Soruya cevap oldu mu?
Evet hocam, teşekkür ederim.
Tamam. Evet Büşra, sen ne soracaktın?
Ee, hocam bu ikincisi var ya, Reme'ye yazmışsınız.
Evet.
Ee, hani e, nok- noktalı Y ve noktasız Y var orada.
Evet.
E hocam e, hani ilk başta biz e, vava çevirebiliyorduk. E, bunu niye elife çeviremiyorduk? Çeviremiyoruz yani.
Bunu daha bak bunun bunun aslı budur dedim. Bunun aslı budur. Biz böyle yazmıyoruz.
Ama diğerinde de asıl oldu hocam. Yani da'avede de e, da'avede hani üçüncü harf asıl değil mi?
Nasıl? E tamam. E bunu da elife çevirdik. Bu da aslı böyledir. Biz de'ave yazmıyoruz fiilimizi bak. Bak fiilimiz burada de'a. Aslı de'avedir.
Hocam ikincisinden bahsediyorum aslında.
Hangi ikincisinde?
Rameye var ya ikincisi, ikinci örnek. Rameye, rameye.
Ra, M, Y.
Evet.
Bunu mu diyorsun?
Evet evet hocam.
E bu böyle yazılmaz. Bu yoktur, bu yoktur.
Hmm.
Bu yok. Bu bunun aslıdır.
Evet.
Ha bu bunun aslıdır. Ha, bunun aslının ne olduğunu göstermek için sana dedim.
Yani o ikincisi yaptığınız değil mi? Orada kafam karıştı aslında.
Hayır bu şu, şuradaki karaladığımı mı ekranı görüyorsun değil mi?
Evet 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 hocam evet.
Bu bu yok. Böyle bir böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ben sadece ben sadece şunu göstermek için dedim.
Hmm.
Bu elif bu bu elifi maksuredir var ya. Bu elifi maksure. Bu elifi maksureyi biz niye bu şekilde yazdık? Bu elifi maksureyi niye bu şekilde yazdık? Bu elifi maksureyi dik yazmamızın nedeni bunun aslının vav olmasıdır. Bunun bu şekilde olduğu için biz bu vav'ı, vav'ı elife dönüştürdüğümüz vakit bu şekilde dönüştürüyoruz. Dik elif yazıyoruz. Ama y'yi, y'yi biz elife çevirdiğimiz vakit o zaman da bu şekilde yazıyoruz.
Evet hocam.
Anlaşıldı mı şimdi Büşra?
Yani ilk ilk e, ilki gibi yazıyoruz değil mi hocam?
Tabii ilki gibi yazıyoruz.
Elifler
Ama mesela diyelim ki ben atıyorum. Sana sana bir e, fiil söyleyeyim. Ne diyeyim mesela? Ee, mesela şöyle diyeyim. Şöyle bir fiilimiz olsun.
Bir dakika.
Sen bunu bunu e, bu nasıl okuyacaksın, nasıl yazacaksın Büşra? Şöyle mi yapacağım? Ben sana soruyorum. Bak bu bu fiil bu şekilde kalmaz. Niye kalamaz? Çünkü bizim üçüncü harfimiz Y'dir ve Y'den önce eli, fetha gelmiş. Biz bunu elife dönüştürmemiz gerekiyor.
Evet.
Peki e, bu şekilde kalmaz bu fiil. Bu fiili ben böyle mi yazacağım? Ya da böyle mi yazacağım?
En son yazdığınız gibi değil mi?
Hangisinde? Nasıl?
Geçebilirsin. En son yazdığınız.
En son yazdığım gibi. Niye en son yazdığım gibi? Çünkü üçüncü harftir ve aslı Y'dir. Değil mi?
Tamam hocam.
Ha, ben bunu göstermek için sana bunu yazdım, tamam mı?
Tamam. Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Tamam.
Tamam.
Evet. Ee, evet Nevin, sen ne soracaktın?
Hocam hani siz dediniz ya üçüncü harften sonra dördüncü harfe geçiyoruz ya, onu noktalı mı yazacağız, noktasız mı?
Evet. Onu noktasız y yazacağız. Onu dik elif yazmıyoruz Nevi. O dik elif olmuyor artık.
Üçten sonrası dördüncü harfti.
Aslı vav da olsa, aslı y de olsa o dik elif yazılmıyor. Mesela şöyle diyelim bak. Mesela şöyle yapalım. Biraz tahtayı e, neyse şuraya yazayım. Şuraya yazayım. Şimdi dea fiilini biz e, açtığımızda vava dönüştürdük ya. Vava dönüştürdük değil mi? Ama şimdi e, şöyle yapalım. Yed'u, yed'u fiilinin yed'u fiilini ben meçhule çevireceğim. Meçhule çevirdiğim vakit nasıl olur? Yuktebu gibi değil mi? Yud, yud, a, vu. Yud'avu. Ha vav geldi arkadaşlar. Bakın aslı vav'dır. Vav geldi. Aynı davedeki vav gibidir. Ve ondan önce fetha geldi. Peki bunun aslı da've idi. Da've idi. Biz onu açtığımızda da'a diye açıyorduk. Da'a diye açıyorduk. Ve aslına döndüğünde de keteba gibi da've diye açmıştık. Peki biz bunu, biz bunu bunun gibi elife mi dönüştüreceğiz? Bakacağız. Aslı vav'dır aslında. Ama bir, dur kalemimin rengini değiştireyim. Bir, iki, üç, dört. Ha, dördüncü harf olmuş. O zaman onu dik elife dönüştürmeyeceğim. Neye dönüştüreceğim? Onu noktasız y'ye dönüştüreceğim.
Noktasız değil mi hocam?
Yud'a. Yud'a. Niye? Aslı vav'dı. Aslı vav'dı ama aslı vav olsun. Dördüncü harf oldu mu artık elife dönüştürdüğümüz vakit noktasız y şeklindeki elif yazıyoruz. Tamam mı? Yud'a. Bunu açtığım vakit yuktebu, yüktebani, yüktebune. Şimdi ben nasıl açacağım? Yud'ayani diye ama şey olarak yud'ayani mi, yud'avani diye mi açacağım? Aslı vav'dı. Ama dördüncü harf olduğu için artık aslı y gibi açılır. Yani yud'ayani diyeceğim. Nasıl elife dönüşmüşse açılması da o şekilde olur. Açılması da o şekilde olur. Eğer dik elife dönüşmüşse açılması vav gibi olur. Eğer y gibi elife dönüşmüşse açılması da ya gibi olur. Yud'ayani. Anlaşıldı mı Nevin?
Evet hocam, teşekkürler.
Heh. Tamam arkadaşlar. Demek ki üçüncü harfimiz ise bizim elife dönüştüreceğimiz vav ya da y. Üç, e, vav ve de y için konuşuyorum. Üçüncü harf ise aslı vav ise dik elife dönüşür ve açıldığında vav diye açılır. Açıldığında vav diye açılır. Üçüncü harf ise aslı y ise noktasız y şeklinde yazılır. Açıldığında da y diye yazılır. Dört, beş, altı ve daha fazla olduğunda her zaman noktasız y, Diye yazılır ve her zaman açıldığında da Y diye açılır. Bu anlaşıldı mı arkadaşlar? Sormak istediğiniz bir şey var mı? Şimdi bu notumuzu geçiyorum, öbür notumuza geliyorum. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Yok. Tamam. Tamam. Şimdi de öbür notumuza geliyorum arkadaşlar. Öbür notumuz da daha önce de anlatmıştım. Tekrar anlatayım arkadaşlar. Arkadaşlar, elif harfi, elif harfi fetha ile uyumludur. Yüzde yüz uyumlu. Yüzde yüz uyumlu. Eğer elif harfi ile damme karşılaşırsa, elif harfi ile damme karşılaşırsa ya elifi vava dönüştüreceğiz ya da dammeyi elife dönüştüreceğiz. Hangisi güçlüyse, hangisi güçlüyse ona diğerini ona uygun hale getireceğiz. Tamam mı? Burada birbirine uyum sağlamıyor. Elif ile damme. Yine aynı şekilde elif ile kesra arkadaşlar. Elif ile kesra birbirine uyumsuzdur. Ya elifi kesra, kesraya uygun y'ye dönüştüreceğiz ya da kesrayı elife uygun fethaya dönüştüreceğiz. İkisi karşılaştığında uyumsuzdur. Onları birbirine uyumlu hale. Hangisi daha güçlüyse öbürünü değiştiriyoruz. Hangisi daha güçlüyse öbürünü değiştiriyoruz. Birbirine uyumsuzdurlar. Şimdi geldik damme ile vav birbirine tam uyumludur arkadaşlar. Damme ile vav birbirine tam uyumludur. Vav'dan önce vav'dan önce kesra gelirse uyumsuzdur arkadaşlar. Yüzde yüz uyumsuz. Ya vav'ı kesraya uygun y'ye dönüştüreceğiz ya da kesrayı vav'a uygun dammeye dönüştüreceğiz. Hangisi güçlüyse diğerini dönüştürüyoruz. Diğerini dönüştürüyoruz. Bunlar birbirine uyumsuzdur. Geldik vav ile fetha. Vav ile fetha. Vav ile fetha arkadaşlar nispeten uyumludurlar. Eğer vav ile fetha karşılaşırsa vav'ın üzerine cezim koyarak barıştırabiliyoruz. Vav'ın üzerine cezim koyarak barıştırıyoruz onları. Nispeten kısmen uyumludurlar. Vav'ın üzerine cezim koyduğumuz vakit barışırlar. Geldik kesra ile ye. Kesra ile ye. Tam uyumludurlar arkadaşlar. Tam uyumludurlar. Geldik kesra şey ye ile ye ile pardon.
Evet. Y ile damme. Y ile damme uyumsuzdurlar arkadaşlar. Ya Y'ye uygun kesra yapacağız dammeyi ya da e, Y'yi dammeye uygun vava dönüştüreceğiz. Hangisi güçlüyse öbürünü değiştiriyoruz. Bunlar uyumsuzdurlar. Arkadaşlar geldik. Geldik Y ile fethaya. Y ile fethaya nispeten uyumludurlar. Vav gibi nispeten uyumludurlar arkadaşlar. Nasıl barıştırıyoruz onları? Vav'ı barıştırdığımız gibi bunu da barıştırıyoruz. Bunun üzerine cezim koyarsak barışıyorlar. Üzerine cezim koyarsak barışıyorlar arkadaşlar. Tamam. Evet. Diğer notumuz buydu. Diğer notumuz buydu. Ee, elif ile fetha uyumu, vav ile damme uyumu, kesre, e, ye ile kesre uyumu. Ee, elif ile vav'ı nasıl barıştırıyoruz? Elif ile kesrayı nasıl barıştırıyoruz? E, ondan sonra vav ile kesrayı nasıl barıştırıyoruz? Vav ile fethayı nasıl barıştırıyoruz? Ondan sonra ye ile dammeyi, ye ile fethayı nasıl barıştırıyoruz? İkinci notumuz da buydu arkadaşlar. Bunu da unutmayacağız. Bir diğer notumuz arkadaşlar. Bir diğer notumuz burada işimize yarayacak olan arkadaşlar. Arkadaşlar vav, elif ve ye. Elif, vav, ye. Elif, vav, ye. Arkadaşlar elif hiçbir hareket taşıyamaz. Hiçbir hareket. Fetha, damme, kesra. Hiçbirini taşıyamaz. Hiç hareket taşıyamaz. Vav ile ye arkadaşlar kelimenin sonunda olduklarında, kelimenin sonunda olduklarında damme ile kesrayı taşıyamıyorlar. Fethayı taşıyabiliyorlar. Damme ile kesrayı taşıyamıyorlar. Damme ile kesrayı taşıyamıyorlar. Fethayı taşıyabiliyorlar. Fethayı taşıyabiliyorlar. Üçüncü notumuz da buydu arkadaşlar. Birincimiz, birinci notumuz elif-i maksure. Dik olarak yazılıyordu. Noktasız y şeklinde yazılıyordu. Hangisi? Öncesi fetha olan elif-i maksure. Pardon, noktasız y şeklinde. Ya noktasız y şeklinde ya da dik elif şeklinde. Ne zaman dik elif yazılıyordu? Üçüncü harf olup aslı vav ise. Diğerlerinin hepsinde y şeklinde, noktasız y şeklinde yazılıyordu. Ha, üçüncü harf olup e, aslı vav ise elif şeklinde yazılıyordu. Açıldığında da vav şeklinde yazılıyordu. Diğerlerinin hepsinde y şeklinde yazılır, noktasız y ve açıldığında da y şeklinde açılır. İkinci notumuz e, harf hareke, illet harfi hareke uyumuydu. O da bu şekildeydi, onu unutmuyoruz. Üçüncü notumuzda arkadaşlar vav ve y kelimenin sonunda olduklarında sadece fethayı taşıyabiliyorlar. Diğer harekeleri taşıyamıyorlar. Yani damme ile kesrayı taşıyamıyorlar. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Ondan sonra şeye geçiyorum arkadaşlar.
Fiillerimizi anlatmaya başlıyoruz. Evet.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Hocam en son harekeleri anlattınız ya hani güçlük durumuna göre.
Evet.
Peki biz bu güçlük durumunu nereden anlayacağız? Yani nasıl anlayacağız?
Göreceğiz. İşledikçe önümüze çıkacak Nafiye. Mesela bir yerde zamir var.
Yani harekeye göre değil değil mi? Çünkü hocam harekeye göre olunca hani değişiyor ya.
Yok yok, hareke, hareke gücü değil buradaki. Buradaki harf ile harekeden hangisi daha güçlü? Bak mesela e, nasıl diyeyim sana? Şöyle bir örnek vereyim sana. E, nasıl diyeyim? Dur dur dur. E, neyse ya şu anda aklıma gelmedi ama e, bir aklıma e, gelse şöyle. E, heh, şöyle dur bir dakika. Şimdi fiilimiz bak biraz sonra da gelecek. Fiilimiz radiye. Fiilimiz radiye. Şimdi bunun çekimini yaptık. Radiye, radiya, radiya, ketebe, keteba. Ne diyoruz? Ketebu gibi. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Radiyu. Radiyu. Fiilimiz böyle değil mi aslında arkadaşlar? Fiilimiz aslında böyle. Şimdi az önceki birinci kuralımız. Birinci kuralımız. Daha doğrusu üçüncü maddemiz. Üçüncü maddemiz neydi arkadaşlar? Y kelimenin sonundayken damme taşıyamaz. Attık mı bunu? Arkadaşlar var mı bir sıkıntı? Atıyor muyuz?
Evet hocam.
Evet hocam atıyoruz.
Atıyoruz değil mi? Böyle demiştik.
Evet.
Ha arkadaşlar şimdi iki sakin bir araya geldi mi? Y ile vav. Hangisini atacağız arkadaşlar? Bakın burada güçlülük. Güçlülük. Vav zamirdir. Vav zamirdir. Y illet harfidir. İllet harfi mi güçlü, zamir mi güçlü? Zamire dokunulmaz. Zamire dokunulmaz. Zamir çok güçlüdür. Zamire dokunulmaz. Zamir çok güçlüdür. Evet. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hangisini düşüreceğiz? Bunu düşürdük. İki sakin bir araya geldi. Y'yi düşürdük. Ha geldik diğer kuralımıza. Şimdi arkadaşımızın sormuştu arkadaşımız Fatma mıydı? Eyvah ben ne yaptım? <laughs> Sildim.
Bildiniz hocam.
He, buradan y'yi silmiştik. Y'yi silmiştik arkadaşlar değil mi? Aslı radi yu idi. Dammeyi sildik önce. Çünkü y dammeyi taşıyamadı. Dammeyi sildik. İki sakin bir araya geldi. İki sakin bir araya geldi. Vav güçlü zamir. İllet harfini y'yi attık. E şimdi de vav ile kesra karşılaştı.
Vav ile kesra karşılaştı. Hangisi daha güçlü arkadaşlar? Zamir mi hareke mi? Normal bir hareke mi?
Zamir.
Zamir güçlü.
Zamir hocam.
Evet. Yine zamir güçlü. O zaman ne yapacağız? Vav'a uygun harekeye dönüştüreceğiz. Vav'a uygun hareke nedir arkadaşlar? Dammedir. Kesrayı sildik. Dammeyi koyduk. Radu. Fiilimiz radu oldu. Şimdi anlaşıldı mı güçlü zayıflık meselesi? Bizim imla dersinde imla dersinde harekeler arası güç değil. İmla dersindeki harekeler arası güç değil. Bizim burada e, harf, harf ile hareke arasındaki hangisi güçlü? Zamirse güçlüdür. E, belirli bir kalıptan dolayı gelen hareke ile normal harf karşılaştığında kalıp gereği olan hareket bizim için daha güçlüdür. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Onlar önümüze çıktıkça göreceğiz. Evet, var mı sormak istediğiniz bir şey?
Anlaşıldı hocam.
Arkadaşlar dersimiz kesiliyor. on geçe açıyorum. on geçe açıyorum. Tamam mı?
Tamam hocam.
Sormak iste- sormak istediğiniz bir şey varsa söyleyin.
Yok.
Tamam.
Yok hocam ama nakıs çok değişiktir onlara göre. Diğer şeylere göre.
E, değişiktir. Onun için iyi çalışmamız gerekiyor.
Doğrudur hocam.
Hadi. on dakika sonra görüşüyoruz inşallah. Hadi.